Bisiklet turuna çıkmışızdır ve yağmur yağmıştır arkadaşlar. Yağmur yağıyor şu anda. Hem de baya baya yağıyor. Dün birini konuşurken gördüm. 3 aydır mı 4 aydır mı ne? Çıralı'ya yağmur yağmıyormuş. Bizim de işte öyle son hadi bisikletle teslim etmeden bir kez daha çıkalım dediğimiz gün yağmur yağacağı tuttu. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bakın bayağı kapalı hava. Bugün ne yapacağız? Evet benim de bakın bu bildiğiniz yağmur yağıyor yani arkadaşlar. Dönelim bakalım bugün ne yapacağız? Arkadaşlar yağmur yağıyor, seller akıyor.
Dur. Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Seller akıyor.
Buse kızı denizde yüzüyor.
Denize giriyor. Evet arkadaşlar denizdeyim. Yağmur yağıyor, seller akıyor ve ben denizdeyim. Çünkü yağmur yağarken deniz gerçekten çok sıcak oluyor arkadaşlar. Şu anda gerçekten sıcak. Yani sıcak ne yapabilirim? Sıcak yani. <laughs> Ve bu yüzden ben de denizdeyim. Aa, gidiyorum. Çok güzel arkadaşlar deniz. Arkadaşlar biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Size müjdeler haberi verebilirim. Çok istediniz çünkü. 2 gün sonra gidiyoruz.
Cumartesi akşamı uçağımız var.
Pazar günü artık evimizden videolar çekeceğiz.
Ve pazartesi okulum başlıyor. <laughs>
İstediğiniz şey buydu arkadaşlar. Artık evinize dönün. Instagram postlarımın altına bile yazıyorsunuz. Evinize dönün diye. Arkadaşlar dönüyoruz ve biz gidiyoruz diye Çıralı ağlıyor şu anda. Yani yağmur yağıyor. Ben de ağlıyorum.
Mart ayından beri 3 aydır yağmur yağmıyormuş. Bizim gideceğimizi öğrenen Çıralı ağlamaya başladı.
4 ay Ceylin, Mart'tan beri 4 ay oluyor. Öyle arkadaşlar. Ceylin şimdi Instagram fotoğrafı çekmeye devam edecek bana arkadaşlar. Hoşçakalın şimdi. <laughs> Banyodan çıktım, çıkar çıkmaz bakın ne gördüm arkadaşlar. Ceylin toparlanma hazırlıklarına başlamış. Yatakların üzerlerini boşaltmış. Şimdi valizleri açacakmış ve toplamaya başlayacakmış arkadaşlar.
Dedim ki insanlar 2 günlüğüne tatile gibi biz 2 gün önceden toplanmaya başladık.
<laughs> Gerçekten ya. <laughs> 2 günlük tatile gittiğimizde ne zaman toplanmaya başlarız?
Evet.
Soru bu.
<laughs> Gittiğimizde.
Gittiğimiz gün.
Vardığımız gün toplamaya başladık.
Arkadaşlar ciddi ciddi dönüyoruz. İnanılmaz. İnanılmaz, inanamıyorum. Hala inanamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar elbiseleri koyarak başladık. Elbiseleri koyacakmış, oraya kapatacakmış, bir daha oraya açmayacakmışız. Ceylin Hanım öyle diyor.
Evet, inşallah annem yarın geldiğinde işte bunu fotoğraf çekelim, bunu video çekelim diye de buraya açtırmaz.
Tamam ama sonuç olarak hepsi orada ya. Dizilmiş şortların, ondan sonra işte tişörtlerin arasından elbise aramayacağız, öyle düşün. Direkt oraya açacağız ve elbise bulmuş olacağız.
Aynen.
Bence güzel oldu bayağı.
Daha dolap var, gösterir misin arkadaşlarımıza?
Dırın dın dın.
Oh no.
Ama daha devasa bir tane daha valizimiz var Ceylin, onu da unutma. Bak burada en büyük rekor boy valizimiz var bak burada. Arkadaşlar Ceylin'in teleskop kolyesi hazır olmuş büyük ihtimalle. Ondan sonra bisikletleri vereceğiz. Sonra yemeğe gideceğiz.
Bisikletle bir saatliğine aldık ve yaklaşık 5 saati falan bizde.
Evet gerçekten öyle oldu. Harmony de çok durgun ve üzgün. Bak bakayım ne yapacak. Ne yapacak şimdi? Dur hiç dokunma bakalım ne yapacak. Harmony bugün çok üzgün, mutsuz ve kederli bakıyordu kameralara. Çünkü çok sevdiği, özgürce dolaşabildiği, böcekleri yiyebildiği, tavukları kovalayabildiği ve tavuklar tarafından kovalanabildiği doğa içindeydi. Ama şimdi sanayinin ortasında kendine yer edinmeye çalışmış küçücük bahçeli o iki katlı Köhne eve döneceği için çok mutsuzdu. Eve dönecek. Kafasını sağa çevirecek oyuncak, sola çevirecek oyuncak. İleri gidecek mutfak, geri gelecek merdiven ve üst katın dağınıklığı. Bu yüzden çok mutsuzdu. Ne yapsam da bu aileden kurtulsam diye düşünüyordu. Acaba tavuklardan biriyle evlenip Çıralı'ya mı taşınsaydı? Acaba Lola'yı ikna edip tavuktan vazgeçip de Lola ile mi nişanlansaydı? Lola'ya nişanlanınca otomatikman buranın gelini oluyordu ve buraya taşınabilirdi. Burada ömür o zaman değiştiriyoruz.
Lola kız değil mi?
Başka erkek bir köpek buluruz. Önemli olan Ola olsun, evet.
Ola var, Ola Ola.
Ola da olur. Yeter ki Çıralı'ya gelin gelebilsin. Çok mutsuzdu. Kara kara düşünüyordu. Ya da evlenip de hayatını karartmaktansa bunlar gidene kadar bir yere saklansam mı diye düşünüyordu. Saklansam onlar gitse ve beni burada bıraksalar, burada unutsalar. Ama hayır, bunlar cin akıllılardı. Bu insan aklına erişmek mümkün değildi. Aman boş ver bu düşüncelerden Harmony. Yat uyu kızım, yat uyu.
Şiir yazdın ya.
Kötü günler seni bekler. Gitme vakti gelmiştir arkadaşlar. Gitme vakti gelmişse.
Bir evi gezelim mi?
Ha?
Evi gezelim mi?
Gezme canım, dur daha gitmiyoruz.
Ha.
Daha 2 gün daha buradayız arkadaşlar ama biz hani anca toplanıyoruz <laughs> mantığıyla anca toplandık. Şimdi biliyorsunuz ki biz buradayken Gül abla slime seti almıştık. Ve Gül abla slime setinin içinden çıkan malzemelerle bir sürü slime yapmıştık. Bu yaptığımız slime'lere rağmen hala malzememiz kaldı, biliyor musunuz? Daha yarısına bile gelinmemiş bu tutkal var. Daha yarısına bile gelinmemiş bir tıraş köpüğü var. Hiç açılmamış bir... Ha yok, açılmış. Bu açılmış. Bu açılmış bir slijel. Çok az kullanılmış bir slime PVA ve neredeyse açılmamış ve kullanılmamış bir slijel daha.
Hiç yok, hiç hiç açılmamış.
Hiç kullanılmamış simler, boya. Bakın arkadaşlar, bundan en az 50 tane slime yapabilirsiniz. O kadar diyorum. Bakın burada daha hiç kullanılmamış bir Instagram köpüğü var ya. Böyle bir şey var mı? Hiç kullanmadım. Şimdi ne yapacağım ben? Bugün bir slime daha yapacağım. Ve yaptığım slime ile birlikte eski yaptığım slime ile birleşerek bir çöplük slime elde edeceğim. O yüzden şimdi size soruyorum. Beyaz tutkalla mı yapayım slime mı? Şeffaf tutkalla mı?
Şeffaf, çünkü hiç şeffaf da yapmadın.
Al. Galaksi var burada Jane.
Annem yaptı, sen yapmadın.
Doğru. Hadi şeffafla yapalım.
Yok, sen yapmışsın ama olsun.
Şeffafla yapalım. Unutturmamanız gereken şeyler: 1. Ceylin'in kolyesi alınacak.
Hı hı.
2. Bisikletler teslim edilecek.
Hı hı.
3. Koli bandı alınacak.
Evet.
Nerede yapacağım bilmiyorum. Burada bir tane daha bardak buldum, onun içinde yapalım. Öncelikle şeffaf slime jelini döküyorum. Bu sefer önce sim dökeceğim. Oo, bayağı güzel oldu.
Aa.
Biraz da mavi. Oo.
İşte galaksi dediğim bu.
Biraz da kırmızı, nazar değdirin Ceylin. Olmadım ya.
Mor direkt galaksidir.
Değil mi? Galaksi rengi.
Hı hı. Ay arkadaşlar şunun güzelliğine bakın.
Durmam.
Durmadın.
Durmadım. Bana bir tane dal getirir misin? Buldun mu Ceylin dal?
Al sana dal.
Fırça getirmiş arkadaşlar. Olsun, bu da bizim işimize yarar.
Dal.
Gelin.
Ay tıraş köpüğüyle şimdi galaksi olmaz ki. Amacımız galaksi yapmak da değildi ama. Simler tıraş köpüğünde hiç hoş bir...
Ceylin. Ceylin bir şey söyleyeceğim. Bakar mısın?
Heh.
Bana bak. Yaklaşık 40-45 gündür ne yapmıyoruz biliyor musun?
Yaklaşık 40-45 gündür benim elime bıçak değmiyor, tencere değmiyor, mutfak tezgahı, yani mutfak ocak var, ocak benim.
Araç gereçleri. Hı hı.
Yani o ocağın, aynen adını yazmışım.
Adını da unutmuşsun.
Ocağın bu açıp kapatma düğmesi bile değmiyor arkadaşlar elime.
Hı hı.
O yüzden ve yapacağım ilk şey ne olacak biliyor musunuz? O kadar çok özledim ki şunu yapmayı. Haşhaşlı ekmek.
<gasps> Ah.
İşte bak haşhaşlı ekmek. Anladın mı? Haşhaşlı ekmek özlemimizi gidersin diye yapıyorum canım bunu.
Ya. <laughs> Haşhaşlı ekmek. Uzun zamandır yapmadığımız için en sevdiğimiz tatlıları bir günde yapmanı istiyorum. Sayıyorum. San Sebastian, makaron, tarçınlı rulo.
<gasps> Oh. Oh.
Say say, sende var. Sende de var.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Peki ne yapacağımı söyleyeyim mi?
Evet.
Ne yapacağımı söyleyeyim mi? Hiçbir şey yapmayacağım.
Ne?
Çünkü burada zaten her gün cheesecake yedin. Burada zaten her gün pişirdin, her gün sigara böreği yedin, her gün güzel ekmekler yedin, her gün mükemmel kahvaltılar yaptın.
Of.
Sadece sabah kahvaltısında salatalık, yumurta.
Tamam.
Akşam yemeklerinde de bir gün et, bir gün sebze.
Kendimize
Bir gün et, bir gün.
ama tatlı olarak da böyle sağlıklı sağlıklı tatlı.
Tatlı yok, sıfır. Hayır, bir daha buraya gelene kadar şeker hayatımızdan çıkartıyoruz.
Ama ben bunun tatlarını istemiyorum. Senin tatlarını istiyorum.
Hayır.
Ama senin tatların candır.
Öyle bir şey yok.
Ben sana yaptırırım.
İşte bile.
Ben senin canını çektiririm.
Bir kere zaten biz buraya gelmeden önce mutfağımızı sağlıklı mutfağa çevirmemiş miydik?
Tamam çevir.
Buraya
Akşam da sağlıklı tatlar yapıyordun.
yeni sağlıklı tatlı yaparım.
Ha yap. Ona da razıyım canım.
Mesela işte bitter çikolatayı eritire hurma kaplama gibi.
Evet olur.
Olur falan. Muz kaplama.
Şey vardı şey. Böyle tatlı poğaça.
Hatırlamıyorum.
Tatlı gibiydi ama poğaçaydı, hatırla.
Neyse.
Bitti mi?
Evet. Slime'ımın sonuna geldik.
Aa, ben en çok karıştırma kısmı için heyecanlıyım.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çöplük slime yapıyoruz. Bu bugün yaptığım slime.
Bu?
Bu hatırlamadığım slime.
Bu ne zamandandı ya?
Bayağı çöplük olmuş ama.
Hmm.
Bu Galaxy slime.
Arkadaşlar dönünce okulum olmasına rağmen sizin için oyuncak videoları hazırlayacağım. Böyle masaya tüm oyuncakları değil.
Ben biraz şey yaptım biliyor musun? Ben biraz plan yaptım Ceylin.
Senaryo. Ha.
Gider gitmez yapacağım ilk iş ne biliyor musun?
Hı.
Hazır annem de varken mutfağa falan bırakacağım.
Minik takı tukul oyuncakları.
Hiç mutfağa girmeyeceğim.
Hı hı.
Oyuncak odasını toplayacağım.
<gasps> Mustafa yok öyle bir şey ya.
Yani baştan aşağı toplayacağım. Ben yapacağım. Ben toplayacağım hatta. Senin toplaman da olmuyor. Her şeyi ayıracağım. Dolaba konacakları dolaba koyacağım. Arkadaşlar dolap linklerimizi de size ileteceğim.
He, öyle dolap.
Ve bu mesela hazırladığım 30-40 tane slime seti var ya, onlar mesela salonda mı bekleyecek?
Hı hı.
Hayır. Onları artık hani gerçekten o olması gereken yerlere koyacağım.
Hı hı. Ama oyuncak odasında yer yok. Adım atacak bile yer yok.
O yapacağım. İşte evet. Ve son olarak böyle bir Instagram slime yapmışız.
Ay bu güzelmiş.
Güzelmiş ha.
Annemin.
Bayağı katı.
Ay evet. Hadi.
Şimdi bunu dördünü karıştırıyorum. Hazır mısınız?
Ay şu dördüncüye bak.
Bu arada en güzel buymuş biliyor musun?
<laughs> En güzel mi?
Hala o kadar güzel ki. Çok güzel.
Senin yaptığın.
Hı hı. Önce buna şunu bir katalım. Sonra bunun üzerine şunu bir yayalım. En üstte de şunu koyalım.
Çok uyumlu renkler oldu. Pembe, mor ve gri.
Bayağı.
Gri gibi gözüküyor yani yaptığın.
Ay şu topçuklar da ele bulaşmasa.
Çok sinir oluyorum biliyor musun bu?
Evet ben de.
Ve çöplük slime da hazır. Yani Çıralı'da çöplük slime yapmadık demedim.
Nasıl oldu?
<laughs> Burada da çöplük slime yaptık arkadaşlar. Gül ablanın çıkarmış olduğu, Gül ablanın keşfettiği çöplük slime'ı burada da yaptık. Yaşasın. O zaman şimdi slime'ı güzelce bunun içine koyuyorum. Çöplük slime de olsa insan bir atmaya kıyamıyor arkadaşlar. Buraya koyuyorum ve kolyelerimize bakmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bir dakika dur.
Tadam!
Öncelikle benim ilk bir yaptığım çizimi göstereyim arkadaşlar. Bunu geçin. Buna daha yeni başladım. Bakın.
Ya çok komik olmuş ya. Şey var ya, Elif'in düşleri falan gibi bir karakter oldu.
Güdik oldu yani güdik. Evet güdik tatlı bir şey oldu Ceylin. Lütfen dalga geçme karakterimle.
Ya siz onu bunu bırakın, onu bunu bırakın. Şuna bakın ya.
Arkadaşlar Ceylin'in kolyesi geldi.
Arkadaşlar şuna bakın.
Bakın bu Poyraz'ın kolyesiydi. Bunu görmüş müydünüz? Bu Poyraz'ın dümeni. Bu da Ceylin'in teleskobu ve diğeri de şans getirici kuşu. Evet bisikletlerimizi teslim ettik. 53 numaralı bisikletimle vedalaştım. Bir sonraki gelişimizde yine 53 numarayı alacağım.
Evet.
Unutmayın çocuklar 53 numara. Ceylin'in teleskobu tamam. Poyraz'ın dümeni tamam. O zaman bir de markete uğrayıp kolibandı aldık.
Kulüben de aldık.
Ve şimdi yemek yemeye geldik. Bakın Cihan orada arkadaşlar her zaman gibi barında duruyor. Düşünceli gözlerle etrafı izliyor. Kameralara yakalandı. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.